Tam kapanma ile birlikte tam sömürü düzeni hayata geçmiş olacak. Eğitim yok, sağlık yok, herkes evine kapanacak. Peki evinde kapalı kalanlar, halk ne yiyip içecek? Gerçekten bunu bizim sağlamamız gerekiyor. Esnaf, lokantacı, kuaför ve diğer çalışanlar dükkanlarını kapatıp açlığa mahkum edilecek. Aslında iktidar tam kapanma kararına rağmen tek bir güvence bile vermeyerek siyasi ve iktisadi iflas durumunu ilan etmiştir. Evet, Ramazan kapsamını da kapsıyor, bayramını da kapsıyor bu kapanma ve işçiler, esnaflar, işsizler tam anlamıyla bir kara bayram yaşayacaklar. İktidar ülke tarihinde ilk defa insanları evlerine bayramlık elbise, şeker ve tatlı alamayacak, götüremeyecek durumda bırakmıştır. Ekonomik kriz derinleşmiş, insanların borçları katlanmış, iş ve aş yoksulluğu nedeniyle maalesef intiharlar artmıştır ve hala devam ediyor. İnsanlar iki seçenekle baş başa: ya koronadan ölecekler ya açlıktan ölecekler ve adeta açlıktan ölme durumu dayatılmıştır.